Bugün arkadaşlar boya videosu çekiyoruz. Benim kardeşim var yanımda.
Kardeşim beni de sor. Beni göster.
Bakın.
Merhaba arkadaşlar.
Ve hadi başlayalım. Şunu şuraya koyuyoruz. Bu arada hediye etmemi istiyorsanız size beğeni. En çok beğeni atan ve yorum yazana vereceğim.
Arkadaşlar 1 milyon beğeni gelirse yeni video atacağım ve buradan köpek balığına kadar gideceğim. Bir de yorum atın.
Yorum yorum.
Yoksa YouTube'u kapatırım bak.
Duydunuz. Harbiden kapatır. Çünkü bizim dayımızın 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 yeğeninin eniştesi hacker.
Çocuğuyum.
Hacker.
Evet, hacker'ım. Hacker'ım.
Hadi la. Başlıyoruz.
Başlıyorsa.
Hangi rengi seçelim?
Abi gözün kapalı seç.
Hangi renk çıktı? Yorumlara yazın.
Dur ben de bir bakayım. Ben de bir alayım.
Lan.
Abi çaktırmadan sarıyı versene. Arkadaşlar kalemim düştü de.
Şimdi beyler. Yapıyoruz. Dur lan, daha şeklini çizmedik.
Şehriye. Şehriye çorbası.
<coughs> Çizdik. Çizdik. Zaten kolay bir brain bu.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz diye sorma. Abim ne bunu?
Sus.
Ha?
Sus, söyleme, sürpriz.
Arkadaşlar bu arada tahmin edin biz hangi resimleri yapıyoruz?
Tahmin edene yorumuna kalp atacağım.
Ben de onu engellemeyeceğim.
Bak engelleriz he.
Duydunuz beni değil mi? Engellerim sizi.
Şimdi pembe aldık. Boyuyoruz. Şaka, engellemiyor. O bildiğiniz YouTuber.
Evet. Şaka yaptım.
Abone olmazsanız şaka.
Abone olmazsanız evinize bıçakla basarım.
Şaka yapıyorlar.
<laughs> Evet.
Deli misin oğlum?
He. Deliyim aga.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Baba baba.
Arkadaşlar bu videoyu kapamamız lazım.
Yeşil aldık.
Telefonumuzun şarjı azaldı.
Yok la. Onlardan önemli mi?
Önemli.
Ne diyor?
Arkadaşlar bir de biz yeni bir kanal açtık. Oradan bizi takip ederseniz çok mutlu olurum.
Comedy Show. Ve sizden biri.
Bir de Covid Show'da.
Ve sizden biri. Ona da lütfen like atınız. Çünkü onda bir like'ımız var.
Like atmazsanız sizi yorumdan atarım.
Banlarız lan. Banlarız lan.
He, banlarız.
Sarıyı ver lan. Heh, doğru varmış. Bakın sarı varsın.
Asıl kiminki daha güzel?
Bak bak. Aa, versene bana.
<laughs> Vermeyeceğim lan.
Versene ben video çek. Senin ben.
<laughs> Sen be.
Alıyorum. Ben bir teleportlanıp geliyorum hocam.
<laughs>
Görüşürüz. Uy, yolculuk çok güzeldi. He. Resmimize devam edelim hocam.
Arkadaşlar ben altımız. Arkadaşlar ben altımız. Na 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 na. Arkadaşlar bu arada bizim balonumuz var.
29 Ekim bugün, evet. Bayramınız kutlu olsun.
Evet. Hem de çok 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 çok. Allah belanı versin babasının.
Bunu babanız biliyor değil mi? İzleyecek çünkü bunu.
Beynim yandı. Beynim yandı şimdi. Like atıyorlar mı atmıyorlar mı?
Bak like atmazsanız bayılırım.
Arkadaşlar bekliyorum. Like atmazsanız hiç boyamayacağım. Atıyorlar mı? Atıyorlar mı? Abi atıyorlar mı?
Açıyorlar açıyorlar.
Tamam hadi ben resmime geçtim.
Aa, atmıyorlarmış.
Atıyorlar atıyorlar.
Yok yok atmıyorlar ya.
Abi
Bura benim telefonum nerede?
orada ya lan.
Ben beyin.
Beynimi satayım ben senin. <laughs> Oğlum.
Burada da sarımız var. Şu anda kullanacağız.
Burada da bir kakalı sarımız var.
Turuncumuz alalım. Ne diyor oğlum bu?
Osturuyorum oğlum.
Ya elleme ya.
Sarıyı aldım ya.
Oğlum bu elinde de sarı vardı ya. Abi çok az kaldı, merak etmeyin ya, bitiriyoruz. Ne telaşlandınız?
Merak etmeyin. Osturuk kadar kaldı.
Videonun en sonunda göstereceğiz. Ben bitirdim. Ama Buğra'yı beklemek lazım.
Kesin kesin.
Eşyalarını bir koyalım. Son olarak bir şey yapacağız. Kankacığım. Bir yere boyadınız diye suç etmeyin. Boyuyorum. Boyamadınız diye suç etmeyin. Boyuyorum hocam. Boyamadığım yer sadece etrafı. Etrafını da bir zahmet boyamayayım hocam.
Harbiden hocam ya, yoruluyor siz rahat rahat keyfinize bakıyoruz oğlum. Bu nasıl bir saçmalık?
Tamam, neredeyse bitti beyler benimki.
Kızlar ve beyler, ben osturuyorum artık.
Durun lan.
Abi, şimpanzinin kafası hangi renk? Abi. Aa, yeşil yeşil. Abi al sana yeşili ver.
Oğlum bu şimpanzini mi lan?
Yeşili var.
Bu şimpanzini mi?
Evet.
Oğlum o Bobrito Bandito ya.
Evet arkadaşlar, ben Bobrito Bandito yapıyorum.
Bakın lan burada ne var?
Abim de Cappuccino Assassino yapıyor.
Evet. Videonun sonunda nasıl olduğunu göstereceğiz.
Abi
Yok mu? Al.
ya öbür şeyini ver, öbürünü.
Al.
Tamam.
O.
At kafa.
Ne diyor? Bunun kapağı nerede lan?
Hangisini lan?
Beyler bunun kapağı yok, gördünüz mü?
<laughs> Ne bileyim ben amına. Bunun kapağı yok.
Bu kapaksız kaldı.
Ne diyor bu? Ananı.
Bu da size gelsin.
Beyler bu. Abi ben sana kapağımı vereyim mi?
Yok.
Yok yok, vereyim. Vereyim vereyim.
Yok.
Vereyim vereyim.
Olmaz ki.
Olur.
Ver.
Tamam. Bak. Bu arada şöyle.
O olur. Ver. Aslında
Nasıl oldu?
oldu oldu. İyi oldu.
Ama benimki kapaksız. Neyse ne olacak? Zaten boyamıyordum.
Kusura bakmayın aga, kalemi bir boyamıyor he. Ben biraz kötü oldu.
Orangutini. Abi. Bizim bütün videolarımızı acaba ismini yazmışlar mıdır?
Hiçbir videomuzda yorum yok ki.
Evet ya. Arkadaşlar başka yorum atmazsanız videomuzu kapatırız.
Benim bitti. Senin de bitiyor.
Evet.
Beyler ben bir son dokunuş ekledim.
Abi suratı hangi renkti? Terlik.
Sus lan. Bobrito'nun Bandito'nun rengi kahverengi değil miydi? Al vereyim ya. Bakın arkadaşlar inanmıyorsanız aha kahverengi. Verdim, elim boş şu anda. Bakın.
Eline iki tane kalem almıştı da öbürünü koydu. Değil mi?
O da maviydi. Ben bilmiyorum. Bobrito'nun Bandito'nun nasıl olduğunu. O yüzden.
Arkadaşlar bir de bak. Bir de kendi...
Bu arada videoyu beğenip abone olanlara şunu hediye edeceğiz. İstiyorsanız videoyu beğenip abone olun.
Hayır.
Bunu vereceğiz.
Abi şu kalem çok ünlü.
Yok çalışmıyor, çalışmıyor bak.
Arkadaşlar yani şu kalemi isteyenler hemen şu altta gösterdiğim yerden alabilir.
Yok. Yani videoya like atarak alabilirim.
Video like atıp abone olanlara onu hediye ediyoruz.
Buğra versene ben bir göstereyim. Ver.
Nerede? Değil, bu değil.
Oh. Ver. Tamam ver şu. Şu yeşil. Yedi yeri. Evet. Ya o. Ver. Şu. Bakın şöyle boyuyor hocam. Şuna gösterelim. Şu diğer boş kağıdı göster. Anladık hocam. Bakın şöyle boyuyor. Lan.
Arkadaşlar yeşil bir kalem uçuyor ha.
Tövbe bismillah yeşil. Bakın şöyle boyuyor.
Abi siyah düştü.
İyi. Selamun aleyküm.
Siyah düştü, siyah.
Bir dakika lan.
Arkadaşlar abi bir siyah düştü de.
Ben bir teleportlanıp geliyorum lan. Oha lan ne yaptım hocam? Ben bir yüzüp geliyorum hocam. Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada bu abim delirmiş. Kıyafetle atladı. O ne lan?
3, 2, 1 bitti.
Bitti.
Gösteriyoruz. Ver ilk önce seninki.
Dur bir şey yazayım, bir şey yazayım. Şu kalemi versene. Keçili. Ya hayır, hayır. Ya ben bir şey.
İsmini yaz.
Ya yok şu mavi.
İsmini yazman lazım.
Ya o değil. Şunu, şunu. Şunu diyor.
Kaç puan verdiğinizi, kime daha yüksek puan verdiğinizi yorumlara belirtin.
Abi daha göstereceğiz.
İsmini yaz lan. Osman düş. Allah düş. Tıkkın çık çık tıkkın çık. Tıkkın çık çık tıkkın çık.
Arkadaşlar o şarkıyı biliyor musunuz?
Tıkkın çık çık tıkkın çık. Tıkkın çık çık. Buğra'nınki burada. Kaç kişi bunu seçtiyseniz yoruma muz yazın. Yani emojisini de bırakabilirsiniz. Bunu seçtiyseniz yorumlara terlik emojisi bırakın. Sence kim kazandı?
Terlik yoktur. Kalp bıraksınlar.
Görüşmek üzere.
Üzere. Bay bay. Osman.